Arkadaşlar, eğlence burada başlar. Bir önceki videoda 5 like istemiştim. Sadece bir tane like atmışsınız. Neyse, sizi kırmadığım için bugün yenisini çekiyoruz. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Evet, hepsini yapacağız. Çok abone olun bak. Bir önceki videoda sesim gitmişti. Bugün bu sefer gitmeyecek.
Tung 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 tung.
Oh. Dibimdeymiş arkadaşlar. Çok korktum. Ay, pardon pardon. Evet. İlk oyuncağımızı bulduk.
Tung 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 tung.
Sopa. Alacaktım arkadaşlar ama tung tung arkamda olduğu için alamadım. Acaba bu sopayı alınca boş yere fırlatınca geri yerinde mi oluyor? Onu bir dahaki videoda göreceğiz. Sonucunu. Devam denememi istiyorsanız like atıp abone olun.
Tung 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 tung.
Oo, çok güzel oldu. Neyse, biz oyuncakları bulacaktık. Daldık sopaları. Sağdan gidelim bakalım. Seni görüyorum. Abone ol. Arkadaşlar benim
Tung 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 tung
Bugün bu oyunu yine bitireceğiz. Telefon çok kötü kasıyor.
Tung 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 tung.
Kalmış. Kulaklık olmasaydım şimdi çok kötü ses çıkacaktı. Sadece bir tane vurdu. İki tane.
Tung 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 tung.
Şunu tüküreyim. Ne oldu? Şu oyuncağı da alalım.
Tung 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 tung.
Arkadaş. Hemen mi başlayacağız? Buradan gitmeyeceğim bu sefer. Geri dön. Böyle. Sopasını bir alamadık şöyle. İlk oyuncak. Hayırlı olsun.
Tung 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 tung.
Kaç, kaç. Gel ya. Ha, böyle pes edersin işte. Oldu. Sağa dönelim hadi. Biz buraya geldik. Şöyle ilerleyelim, sağa dönelim.
Tung tung.
Hadi dönmeyelim, dönmeyelim, dönmeyelim.
Tung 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 tung.
Ana. Korkunç yani oğlum.
Bir sopasını bulayım ya. Sopasını bulayım. Bir kere anca öldürebildik ya. Buradan çıkmıştı. Ben yanlışlıkla video çekmeyi unutmuşum. Kamerayı da açmışım. Vallahi video çekemedim ya. Akılsız kafam yüzünden. Oo, telefon çok kötü kasıyor, kusura bakmayın ama. Oyuncak. Alalım. Harika.
Tung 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 tung.
Ananı satayım ya. Bak bak oldu bak. Aha, sopasını buldum bir yerde. Geçenki bölümde kardeşim buna bomba demişti. Sopa bombası diye. Sen benim kardeşime akıl ver. Yazın yorumlara, tamam mı arkadaşlar? Hadi gel lan gel. Alın satayım. Böyle bir bug oluyor arkadaşlar. Oğlum. Neyse, başka bir oyuna geçelim arkadaşlar. Bu arada bu oyunu yüklemek isteyenler şurada. Huntu Tung Tung Tung. Spaceman Zero mu çeksem ya? Granny çekeyim hadi. Aa ya ne yaptım lan ben? Ay, yanlışlıkla evet diyoruz. İzin ver. Arkadaşlar kusura bakmayın. O Granny'nin kafası ezik. Tamam. Bunu hepsini La. Yürü git ya. Hocadan mesaj. Yarın okul yok. Yarın 23 Nisan.
Abone oldun mu lan sen? Kanala like attın mı? Oo, anasını. Ne olmuş lan bu? Oh my god. İyi. Çıkan sesi duyuyorsunuz mu? Oğlum ben hareket etmeyi utanırdım ama korkardım. Şapkanın parçası yok ya. Tamam bak, örümcek anneanneye gidersek naneyi yemişiz demek. Lan hıyar fare. Bana nereye gideceğimi göster. Ben koyacağım şimdi bir tane. Ya yürü git. Ya Granny ne senin pislik elin varmış ya. Abo şurası kap fareymiş. Evet. Lan fare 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 fare. Nereye gideceğini bana da. Kodumun faresi. Kodumun faresi. Buraya çekiç lazımdı doğru ya. Kodum çok geç kaldım. Neyse. Şimdi ben nasıl çıkacağım buradan oğlum? Orada. Aha, kapatamıyoruz. Buraya açalım bakalım. Keskin. Oo, nereye döndüğümü bile göremiyorum.
Bunun için kaldı mı bilmiyorum. Demek ki kalmış. Bunu da şöyle tak. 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 Tak tak. Yaparım da şimdi. Ucu çıkar. Ucu çıkar. Gördünüz mü? Ucu çıkar. Arkadaşlar, korku oyunu sevenler için Specimen Zero diye bir Zero. Zero değil. Öyle okumayın. Specimen Zero diye bir oyun var. Çok güzel ve korkulu bir oyun. Yukarı çıkalım. Eğer korkusu olmayanlar oynasın. Onlar için eğlenceli. Lan hayır. Niye böyle bir şey yaptım lan ben? Granny yok. Oraya çıkıp ikide bir düşersem bug'a mı girer lan? Granny mi olur yoksa? Bugün onu deniyoruz. Neyse, çok kötü sigma yaptım ya. Hiçbir şey olmaz. Ya şuranın İngilizcesini çeviriye bir bakacağım, tamam mı? Dur, ben yukarı çıkacaktım. Eğlence olsun diye birkaç bir kere daha yapacağım. Adam bir düştü. Ayağını kır. Yatayım bari. Yatayım. Yastığım nasıl? Güllü müllü. Neyse. Pek de detaya girmeyelim. Arkadaşlar, bu serinin böyle devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bak, bu sefer 4 like istiyorum. 5 değil. 4. Tamam, ben yanlış yapamadım. Bu adamın bacak kasları çok kötü. Sen gir bakayım şuraya. Gir bakayım. Öldü. Sonsuzluğa giden ananı. Adamın anasını ebelle.
Bu dördüncü gün. Nasıl oynayacağız? Kanlı manlı bir şey. Bizim oynadığımızda 3 gün vardı. Üçüncü günde de ölürsek Granny geliyordu, bizi bir şeyle kesiyordu. Ya kodumun hıyarı ya. Neyse. Sonuncu günü. Sonuncu. Bu fare tarafından ısırıldık biz de. Fare tarafından ısırıldık biz de fare olacağız demek. Ya kodumun faresi. Hadi ısır lan beni. Çıkamıyorum, çekil. O fareyi yakalayacağım. Abone ol, tamam mı? Anlaştık. Okay. Hop. O fare gelsin, onu öldüreceğim. Atlamayacağım. Kaç dakika olmuş? 17 dakika. Bir beğeninizi alırım ama. Neyse ben işime bakayım. Oyun tadını çıkartalım. Tamam, burada bekliyorum. Burada ayıcık oluyor. Böyle bir şey. Ha, şapkanın parçası. Ne tesadüf. Ama bizim amacımız ölmek. Sonraki günümüzde ne yapacağız? Lan çekilsene ya. Çekil ya. Uf. Lan bug'ını yaptım. O hıyarlı fare nerede? Geberteceğim lan onu.
Gel lan. Öldür lan hadi. Ölüyorum şimdi farenin de. Sen öldürmezsen ben kendimi öldürürüm. Neyse, bakalım sonuncu günümüzde ne olacak. Atladım bismillah.
Sonuncu günümüz. Bu ne lan? Arkadaşlar, video bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz. Bay bay.